Ev çok güzel. Bir sürü odası var. Bakımlı, güzel.
Canım yine de bir elden geçmesi lazım.
Otur.
Hemen bitti mi yani iş? Tapuya falan gitmeden nasıl?
Avukatlar hallediyorlar.
Avansı yollamışlar bile.
Aha so, ben de soruyorum. Bir telefonla bitti yani.
Şansım varmış.
Hayırlı uğurlu olsun oğlum.
Teşekkürler.
Hadi Halil'in evini kutlayalım.
Ailece ha?
Hadi herkes otursun, yemekleri ben yapacağım.
<laughs> İnanmıyorum.
Ay tabii, çok güzel yemek yaparım. Sen de yemiştin.
Evet ya, yemiştim. Makarna yemiştim. Başka yemek bilmiyorsun zannediyordum.
Dalga geçsen bakalım. Anne sen de dur.
Ben yardım edeyim mi?
Hayır.
Gel.
Süheyla. Hırsını etraftan çıkarma kızım.
Kimsenin beni dinlediği yok ki. Farkında bile değiller zaten.
Kız farkında. Yapma.
Dokunuyorsa ver ben doğrayayım.
Yok. Biraz suyu açayım geçer şimdi.
Lale burada kalacak o kadar. İsmet de adamları da onun sayesinde içeri girdi. Ya önüne mi atayım kızı?
Semih dışarıda. Mustafa da yakalanmadı daha. İntikam almak için fırsat kolluyorlardır.
Tamam, tiyatro yapma.
Aferin. İşimize yarayacaksınız. Yalnız bu işte gizlilik önemli.
Biliyoruz.
Bilmediğiniz bir şey var ki bu tuttuğunuz silahlar temiz değil.
Anlamadım, nasıl temiz değil?
Vukuatlı. Polis bu silahlarla işlenen cinayetleri çözmeye çalışıyor. Şimdi silahların üzerinde sizin parmak izleriniz var.
Benim için de iyi şeyler düşünmüyorlardır tabii ki.
Yani Lale'yi bırakamam.
Bence de bırakma zaten. Sen de dikkat et kendine Kadir.
Lale hakkında laflarına da dikkat et, öyle caz cuz yapıp da annemi dolduruşa getirme.
İyi tamam anladık.
Bundan sonra ne yapacağımızı konuşalım. Mustafa bulunamadı.
O tabanları yağlamıştır çoktan.
O bulunursa o kadar rahatlayacağım ki.
Artık ben de.
İsmet içeride çok kalmaz. Adamlar olayı üstlenecek. Üstünden silah da çıkmadı. Yarın öbür gün çıkar içeriden.
İnşallah. Abi şimdi evde bir sürü silah buldular. İçlerinde bizim parmak izimiz olan silahlar da var mıydı?
Koyun can derdinde, kasap mal derdinde, öyle mi?
Ya hayır. Şimdi abi durduk yere biz de okkanın altına gitmeyelim.
Gerekirse okkanın altına da gireceksin. Böyle bu işler.
Ya abi tamam da şimdi...
Merak etme. O silahlar bende.
Aman canım neyse. Hayır sadece ben size lazım olacak diye söylüyorum. Kadir'e karşı kullanacaksınız herhalde. E tabi boşuna da parmak izini almadınız değil mi?
Herhalde. Zamanı geldi.
Abi 3 kuruşluk kadınların oyununa geldik, yemin ediyorum çok kanıma dokunuyor ha. Ya o Lale'ye zaten nasıl güvendiniz hayret. Aysel desen o haber vermiştir Kadir'e kesin.
Biz de hesabını sorarız be Mustafa. Dertlenme. Hem kadınlardan hem Kadir'den sorarız.
Eyvallah.
Of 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 of. Nefis kokuyor ya. Ne bu böyle?
Makarna.
Yalancı.
Demek başka yemek bildiğime inanmıyorsun sen. Hepsinden zorla yedireceğim sana, zorla.
Senin elinden zehir olsa yerim ben.
Çık dışarı hadi, üstün kokacak.
Ya ne var işte, seni seyretmek istiyorum.
Bir şey almaya geldin zannettim, sen burada duruyorsun. Gelsene salona.
İyi böyle. Vallahi. Annen huzursuz olmasın. Dolaşmayayım ortalarda.
Bu iş fazla uzadı.
Yusuf! Yusuf!
Anne ben seni bugüne kadar hiç üzdüm mü? Ha? Üzdüm mü söyle.
Şimdi üzüyorsun ama.
Sen de beni üzüyorsun. Lale burada kalmak zorunda.
Nereden çıktı nişan mişan? Benim yüreğime indirmek için mi yapıyorsun?
Gerekirse nişan da yaparım, evlenirim de. Ben bu kıza karşı kendimi sorumlu hissediyorum anne.
Hey ya Rabbim, hey ya Rabbim. Kimin nesidir, kimin fesidir? Ailesini tanıyor musun bari?
Aman bizim ailemizi de onlar tanımasın. Kraliyet sülalesi sanki de aile beğenmiyoruz. Bu konu burada bitsin anne. Bitsin. Tamam mı? Birazcık hatırın varsa kötü davranma şu kıza. Birazcık ya lütfen.
Menekşe. Masayı hazırlayalım mı?
Olur. Bak örtü şu çekmecede.
Siz oturun. Ben kurarım sofrayı.
Tamam.
Ben ekmek almaya gidiyorum.